Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane video izliyoruz. Ee, not küfürlüymüş. Hemen başlıyoruz. üç, iki, bir.
Sekiz buçuğa okula mı gelinir yahu?
Oğlum YouTube ne güzel lan.
Yok oradan Allah aşkına. Okula telefon git.
Güzel çalıyorum.
Kuşum nasılsın?
Bakayım şöyle.
Kavgayı küçük bir şey başlatıyor.
Oğlum zenginiz lan.
Ben size bu ikisi.
İngilizce de bilmiyorum.
Ha.
At gitsin lan.
Arkadaşlar bakın bu bu küçük kavgaya başlatıyor. Kuşunu deviriyor falan.
Ulan Freddy! Kuşumdan ne istedin şerefsiz? Ben şimdi senin ağzını s**eyim lan.
Oha.
Ne bakıyorsun Foxy? Oy! Oh! Lan!
İşte böyle atarız. Oh!
Oha. Oha.
Pislik! Oy!
Lan sen bana niye vuruyorsun?
<laughs> Çirkef. Oha.
O.
Oha, parayla dövdü adamı. Ben bunu, ben bunları çok seviyorum. Hmm.
Alsa. Ee.
Hmm diye bir şey var.
Bunun tadına bak!
Oha.
O. Aga. Ben ne yaptım? Ben gideyim bari ya. Annem çağırıyordu beni. Toz falan.
Şimdi sen de ona girdin.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Bunun tadına bak! Ay!
Gel sana havuç vereceğim.
Bak şimdi. Şimdi babalar uyanıyor.
Bebenizi ne yapıyorsunuz lan? Gitarımı elleyemezsiniz. Al lan sen de git. Ne oluyor amına? Oh! Anime.
Beyler bu kanalda asla anime olmayacak. Hoş. O.
Oha, çok kötü vuruyor.
Yok amına.
<laughs>
En güçlü ben hacker'ım ben.
Tamam soktum.
Oha, vuruşa bak. Bu popit. Arkadaşlar bu, bunun içinde popit var. Siyahların içinde. Bakın. Bozuka.
Tokla geldim.
Geç oğlum geç.
Yardım yardım yardım.
Al lan. Oy!
Bittiniz lan. Ee!
Oha, araba fırlatıyor arkadaşlar.
Sen ne biçim sincapsın lan oğlan? Oha. Bayağı güçlüsün.
Lan.
Gel lan peş.
Parayla onu. Hoca bak.
O yaptı.
O yaptı. Arkadaşlar bunu like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Reklam girdi.